Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir rüzgar gülü modeli yapacağız. Bu model için alt ipi ve tek bir mekikle yapılıyor arkadaşlar modelim. Aynı zamanda düz mekik ve kaydırma mekiği iki taktiği aynı anda kullanarak yapacağım bu modelimi. Bunun için normalde ben ipi bağlayıp yakıyordum. Fakat bu öğrendiğim püf nokta daha iyi oluyor mekiklerde. Şu şekilde iki ucu birbirine getiriyorum. Şu şekilde yakıp parmağımın ucuyla hafif döndürüyorum. Alt ipimi burada ikiye büktüm. Bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum. Bir alttan ve bir üstten diye bir tane daha düğüm attım. Arasını açıyorum. İpin hareket etmeyen kısmına 4 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Pırpırlarım çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şu şekilde 1, İkinci pırpırımı yaptım. Araya her zaman bir tane düğümümüzü atıyoruz. Burasını düz mekikle yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Pırpırlarınızı biraz daha küçültebilirsiniz. Benim el alışkanlığı olduğu için artık pırpırlar sabitlendi arkadaşlar. Ne kadar küçük yapmak istesem de yapamıyorum. 7 ve buraya son pırpırımı yapacağım. 8. Bakın arkadaşlar, bir tane düğümümü attım. Normal bir şekilde sıkılaştırmasını yaptım. Şimdi kaydırma şekliyle, yani işaret parmağımı çok hafif serbest bırakıp düğümün karşıya geçmesini sağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düğüm attım. Bir tane daha kaydırma atıyorum. Şimdi buraya düz mekikle atıyorum arkadaşlar. Düz mekikle atmadan önce şu düğümlerimi sıkılaştırıyorum olabildiği kadar ve şu şekilde işaret parmağım sert, düz mekikle atıyorum bunu. Açılmaması için. Alt ipimi buradan çekiyorum. İlk şeklimi oluşturdum. Tekrar alt ipimi ikiye büktüm. Bir tane düğüm atıyorum. Kaydırma şekil sadece şuradaki yer için arkadaşlar. Diğer yerler düz mekikle yapılıyor. İpin arasını açtım ve hareket etmeyen kısmına 4 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan 8 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Araya her zaman bir tane düğüm atıyorum. 5, 6, 7 ve 8. pırpırımı da yapıyorum.
Bir tane düğümümü attım. Normal düz mekikle yaptım. Pırpırları sıkılaştırdım. Şimdi tekrardan kaydırma mekik şekliyle 10 tane düğüm atacağım arkadaşlar. Kaydırma zor bir şey değil. Sadece işaret parmağınızı attığınız anda bakın atıyorum ve gevşek bırakıyorum. İp karşı tarafa geçiyor. 3 4 5 6 7 8 9 10 11'in bir tanesini kaydırma attım. Şimdi diğer attığımı düz atıyorum. Direkt düz indiriyorum. Ki burası gevşemesin diye arkadaşlar. Burayı çektiğim zaman gevşeme yapıyor. O yüzden orayı düz mekikle yapıyorum. Şu şekilde rüzgar gülümün dalları diyeyim. Devam edecek. Tekrardan açtım. İpin hareket etmeyen kısmına devam ediyorum. Düğüm atmaya 2, 3 ve 4. Pırpırlarımı yapmaya başladım. Hepsi diğerlerinin aynısı gibi olacak arkadaşlar. 8 tane pırpırımı yapacağım. 5, 6, 7 ve 8. Bir tane normal bir şekilde düğümümü attım. Kaydırmaya geçmeden önce elimle sıkılaştırıyorum. Arkadaşlar bana Instagram'dan sıkılaştırma nedir diye soruyorsunuz. Şu şekilde tutuyorum. Düğümleri birbirine yani çektiriyorum elimle. Bu şekilde hiçbir şekilde bir potluk kalmıyor bakın. Şimdi kaydırmayla yeniden buraya 10 tane düğüm atacağım. 3 4 5 6 7, 8, 9 ve 10. Bir tane tek tek bir şekilde kaydırma attım ve en sonunu düz bir şekilde atıyorum. Ki şuradaki düğümler genişlemesin diye, sık kalsın diye arkadaşlar, sebebi de. Hep bu şekilde devam edecek. Ben videoyu durdurmadan yapacağım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar ilerletebilir. Çünkü benimle beraber yapan arkadaşlarım çok. 1, 2, 3 ve 4. Arada bir mekiğimi elimden bırakıyorum. Mekiği elimden bırakmamın sebebi de pırpırlar bu şekilde düz olmuyor, kıvrılıyor arkadaşlar. İpin kendini sağması denir. Yani şu şekilde kendine gelmesini sağlıyorum bırakarak. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane pırpırımı yaptım. Normal bir şekilde düğümümü atıyorum düz mekikle. Şimdi kaydırma şekliyle buraya 10 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir tane daha kaydırma yapıyorum. Şimdi burada düz mekikle atıyorum arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki burada biz beyaz iple başka bir beyaz iple düz mekikle yapabilir miyiz? Olmuyor arkadaşlar. Düz mekikle devam ederseniz düğümlerinizin yönü sağ tarafa bakıyor. Kaydırma mekik yaptığımızda sola bakıyor. Önemli olan sola bakması, şu şekli yakalayabilmemiz arkadaşlar. Diğer türlü şu şekilde yuvarlak olacak.
Kaydırma mekikteki amacım şuradaki yeri yakalamak. Aynı şekilde tek kaydırmada da olmuyor. Tekrar alt ipimi ikiye büküyorum. Yeniden 4 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3 ve 4. Pırpırlarınızı daha küçük yaparsanız daha kibar ve daha güzel düşecektir. El alışkanlığı olduğu için benim pırpırlarım sabit arkadaşlar. Çok zorda kalmadıkça, çok dikkatli bir şekilde yapmadığım sürece maalesef boyutlarını değiştiremiyorum. El alışkanlığı. 3. O yüzden benim modeller bir tık daha büyük düşüyor arkadaşlar. Ne kadar sayılarını aynı yapsam da diğer arkadaşlarımla pırpırın boyundan dolayı modellerim büyük oluyor. 6. Hatta bu yaptığım modelin gerçek sayıları daha büyüktü. Yani o sayılarla denedim. Çok aşırı büyük oldu. Havlu kenarı tarzında oldu. Pırpır ve düğüm sayılarını düşürerek biraz küçülttüm modelimizi. Küçülttüm dediğime bakmayın, bu şekilde bile birazcık normalin dışında iri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek bir tane kaydırmasını yaptım. En sonunu düz atıyorum. Son 2 tane kaldı arkadaşlar. 7 tane olacak bu şekilde rüzgar gülümün parçaları. Tekrardan 4 tane düğüm. 1, 2, 3 ve 4. 8 tane pırpırımı yapacağım.
3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pırpırımı yaptım. Bir tane düz mekikle düğümümü atıyorum. Kesinlikle şurayı sıkılaştırın arkadaşlar. Kaydırma yapmadan önce. Geriye dönme şansınız olmuyor çünkü. Kaydırma şekliyle buraya 10 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sıkılaştırdım. Şu şekilde çektirdim. Bir tanesini daha kaydırma yapıp diğerini düz indiriyorum. 3, 6 ve son yaprağını yapacağım arkadaşlar. Alt ipimi tekrardan ikiye büktüm. İpin hareket etmeyen tarafını elime alıyorum ve buraya 4 tane düğüm atacağım. 2, 3 ve 4. Yeniden 8 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son pırpırımı yapıyorum. Bir tane düğümümü attım. Elimle sıkılaştırıyorum. Tekrardan kaydırma şekliyle buraya 10 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek bir tane daha kaydırma yaptım. En son düğümümü düz attım. Alt ipimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk başta yaptığım alt ipimi de yavaş yavaş çekiyorum. Şu şekilde arasını kapattırıyorum. Ve alt ipimi çektim iyice. Buraya tersten bir tane düğüm atacağım. Alt üst şeklinde bir tane düğüm atın arkadaşlar. Şimdi arkasını çevirdim. Elimizle artık düzleme kısmı kaldı. Modelimin yapımı bu şekildeydi. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Farklı renklerle de yapmıştım. Onları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Artık elimizle düzleme kısmı kaldı burada. Şöyle düzleme derken pırpırları arkaya aldıracağız. Şu şekilde. Pırpırlar önde değil de arkada duracak. Modeli yaparken sürekli sıkılaştırın arkadaşlar. Çekin birbirine. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay diyor gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere.